Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni kanatlarım. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni kanatlarım var günahlar. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni kanatlarım. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldız Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için ya. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten.